Selamlar dostlar, yüzünüzü buraya çevirin. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar en sonki bölümde görmüş olduğunuz gibi burada bütün rotaları e, şuradan göstereyim. Buradaki bütün rotaları açtık. Ehliyetleri aldık. A, B, C, D ehliyetini aldık arkadaşlar. Fakat bu uçağı alamadık. yetmiş iki nokta on iki K para gerekiyor ona. Bu arada biraz para e, şey deldi. Biraz oynadım. Biraz da şeyden geldi. Ee, biraz önce reklam izledim. Videoya girmeden hemen önce oradan geldi. Şurada ilk bir aktivite diyormuş. London Wroclaw. Basit kalkış yapalım kardeş. Aa, kuponumuz var. Ne olacak bakalım. Atla dedik. Ama ödülün tamamını almamız lazımdı. Oo, kalkış profesörü bir başarımını <laughs> kazandık. Hemen şuradan da geldik. Ödülümüzü aldık. iki yüz kırk üç oldu. Bir rotamız daha varmış. Basit kalkış, basit iniş. Atla. Sabit yüz kırk. Uçağın atları birader var. Kupon sorma. Şunu da toplayalım. Ha. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bir ehliyetimiz yok. O yüzden bunu şuna verelim. üç saat on altı dakika diyor. Ha. A T R yetmiş iki. Tam iniş bekle birader. Şu basit kalkıştan da ödülümüzü alalım. Ha. Yakında İstanbul Havalimanı'nı belki bu videoda bile açabiliriz arkadaşlar. Kalsın, bir tane de şurada mı var diyor. Ha, bir tane de şurada varmış. Aktivite diyor. Bunu yapmayalım arkadaşlar. Geçeyim bu uçağa. Bir aktivite basit iniş. Tamam. Kuponumuz var birader. Al şunu da. Şimdi hızlı hızlı yapıyorum ki arkadaşlar. Ee, oynamaya para kalsın. Basit kalkış. Bunu da yapıver. Var kupon sorma. Evet, kupon bitti ama. Şimdi arkadaşlar kupon bitecek. Şu yüklendiği zaman evet. Diğer uçakları kontrol edin diyor. Bir aktivite diyor. İki aktivite. Şuradaki bir aktiviteyi yapacağım arkadaşlar. Tam iniş diyor. Evet, destekli elli üç diyor. Yani kolay yapacağız arkadaşlar. Kolay bir iniş olacağını düşünüyorum. Şöyle. Şunu yap diyor yani bana arkadaşlar.
Hı hı.
Left car, hold five, twelve.
Evet, uçağımız böyle oldu arkadaşlar. O bir paket satın almıştım ya ben iki video önce mi bir video önce mi ne? Paket satın aldım. Uçağımızı yüzden böyle değişik görebilirsiniz A T R yetmiş ikinci. Bir de ben bunu şeyini bonus puanı için şeyi yükselttim. Uçağı yükseltme kartları geldi arkadaşlar.
Across one, nine left, nine one seven five.
Onu da yaptım. Yani daha güzel oldu.
nineteen seventy-one at Papa Charlie, nine left, five.
Yani A T R yetmiş iki, A T R kırk iki ile bir etkinlikte oynadığımız zaman yüzde on daha
Papa Charlie.
One four heavy Papa Charlie, nine left, join Lima point seven five.
fazla puan verecek. yüzde on değerinde bir puan alacağız. Daha fazla puan alacağız.
Left on Lima five
Daha fazla puan demek de tek seferde daha fazla para, daha fazla yolcu, daha fazla rota, daha hızlı ilerleyip bu oyunu bitirme demek.
Seven
Etkinlik diyor arkadaşlar, şu diğer havayolu şirketlerindeki teklifleri öğrenmek istiyorum.
One hundred.
Ben onları ne zaman açacağız?
Take off eight right, R N
Allah.
Retard. Retard.
Five, right four eight.
Evet. Sağ tarafa gidelim şimdi.
twenty-three thirty, taxi by
Kendimiz gidiyoruz arkadaşlar çünkü.
Taxi thirty.
Evet, atanan kapıya devam ediyoruz.
Three four zero, get up.
Yalnız çok güzel yaptık.
On one seven zero eight, runway eight left, clear line.
Nine eight left, call the one eight right.
From November, hold short of Papa.
Six right nine right, that's here, Charlie, left on November, short of Papa,
Four eight right, clear to take off, Southwest fifty-two four.
Delta five zero three, Atlanta Tower, by eight right, line up and wait. Eight right, line up wait, Delta.
Left on November behind Southwest.
I Romeo three cross November.
Allah.
Delta thirteen seventy, taxi five eight.
Six, thirteen seventy.
Hold on.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Seven nine nine right, call one Atlanta Tower, by eight right, line up and wait. Line up wait, eight right, route twenty-three seventy-five.
Tam inişteyiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gidiyoruz kapımıza.
Papa, seven one six five, Southwest ninety-four.
thirteen seventy-six at Papa cross runway nine left, join Lima point seven five.
Şu an arkadaşlar zaten taksi yolundayız. Bu sıra, bu yoldan gidiyoruz. Bu yol arkadaşlar taksi yolu.
FedEx seven twenty-four heavy, traffic three miles. At the approach end, cross runway left, give way to one seven one seven from the left, traffic on eight right.
Şöyle yavaşlayalım.
Okay, clear to cross eight left at hotel, hold short of eight right, give way to the seven one seven, that's seven twenty-four eight.
Delta twenty-three thirty-eight, give way to FedEx at hotel.
Evet.
Give way to FedEx at hotel, Delta twenty-three thirty.
Orada bekliyor.
FedEx two seven twenty-four heavy, change to altitude two one five point two zero.
five thirty-two, FedEx seven twenty-four.
So eighty-five Heavy Tower, one one seven eight, runway eight left, clear to land.
Evet, taksi kuponumuz kalmadığı için atlayamıyoruz arkadaşlar şimdi.
Delta twenty-six ninety, exit Alpha Bravo eleven, taxi.
Yani ödülden ödülden bir yerden gelecek anca öyle.
Bravo eleven, exit
Taksi kuponumuz olacak. Yani o kutuyu o var ya, video izleyerek kutu A C kredisi ve uçuş parası kazanabiliyor. Yani uçuş kredisi değil de normal para kazanabiliyorsunuz. Yani onu açın arkadaşlar. Yani iki saatte bir yenileniyor. Mağaza bölümünde zaten açıp izlerseniz manyak para geliyor.
five zero three, departure.
Five zero.
Yani çok para gelmiyor ama A C kredisi de efsane oluyor yalnız onun yanında.
Delta seven six, R N F Roger, runway eight right, eight right, clear to takeoff, R N F Roger.
Mesela ben en son üç nokta altmıştan kazandım, on sekizde A C kredisi geldi.
Delta sixteen eighty-two, Atlanta Tower, runway eight right, line up wait.
Reklamı izledim.
Delta sixteen eighty-two, line up and wait, runway right, eight right.
Hı.
Delta seventeen zero five, turn.
Geliyor.
Delta seventeen zero five, Atlanta Tower, one one eight zero seven, one nine right, clear to land.
Clear to land, nine right, Delta seventeen zero five.
Second R N A V the widest R N A V at the Mike two, clear to take off.
Uçağa bakar mısınız?
Jet eleven ninety-eight, Atlanta traffic, ninety-six miles away, clear to land, self-facing traffic will be downfield.
Allah'tan sabit gibi değil. Yine kapıya yanaşıyor. Pervaneler de kapıya. Bari şöyle yapsa, pervaneleri yola verse.
fifty-one thirty Atlanta Tower, one one eight zero nine, runway nine right.
Evet, kapımıza geldik.
Nine right,
American six forty-nine, Atlanta Tower, runway eight right, line up wait.
Line up wait, right, American nine.
Delta twelve sixty-one, connect departure, good night.
Hı.
Delta twelve sixty-one, good night. American twenty-five nine. Delta thirty-three zero one, give way to FedEx at hotel.
Delta nine six seven one, runway three, cross runway nine right, turn left on November behind the company Airbus.
Cross nine right, uh, join November behind company Airbus, Delta nineteen seventy-one.
Evet, Cobalt Blue olmuş. Kobalt mavisi yani. Ah, kapıya da geldi.
Delta twenty-six eighty-four company, November two is gonna follow you.
Hoppa, hoppa, hoppa. Hoppa, hoppala. Hepsi kusursuz. Sen bizi ne zannediyorsun? Bir ehliyet kalmış bana. Önce bir basit kalkışı yapalım. Sonra da tam inişi yaparız.
Cross nine to Papa, join Lima point seven five, Roger seven one.
Delta twenty-four thirty-eight Foxtrot, nine left, join Lima, point seven five.
Departure for Delta nine four.
Seven
nine seven.
nine West seven five four two seven on that approach, runway eight right, clear for takeoff. Clear takeoff, eight right, R F, Roger, seven five two seven.
Nereye gidiyormuş? Kurtuba, Kurtuba'ya gidiyormuş.
Three four eight, line runway eight right, line up and wait.
Kurtuba.
Eight right, line up and wait, Southwest seven five four.
Four approach,
Buradaki ağzınızı açtığını yırtıcı yırtıcı koymayın. Beldeğinizi çünkü or çünkü Gürcistan polisi koyuyor.
forty-nine seven three nine, good day.
One one seven seven eight, runway eight left, clear to land.
Gürcistan polisi yırtıcı.
Clear land eight left, one one
Orada videodaki Gürcistan polisi var ya, o yırtıcı ama.
Start up runway nine short Foxtrot.
Eight cross nine nine six seven Sierra Charlie, left on November five Foxtrot, one four six.
Yani arkadaşlar oyun böyle yani şey yapıyoruz arkadaşlar şimdi.
Five three Foxtrot four six one four six six Delta Sierra Charlie, left on eight right, line up
Kusura bakmayın, kendi kendime konuştum. Ee,
Left on November behind Southwest.
rotaları yapmaya devam ediyoruz. Bunu görevi de yaparsak tam inişi falan Mumbai Havalimanı'nı açacağız.
nine
Sonra da Atatürk Havalimanı, yani eski adıyla Atatürk Havalimanı olan İstanbul'daki havalimanı açacağız. Yani Türkiye'deki havalimanını açacağız. O yüzden ilerliyoruz şimdi, böyle ilerliyoruz.
Southwest seventy-five.
Clear land, nine right, four three six.
Hı hı, devam ediyoruz arkadaşlar.
Line runway eight right, line up and wait. Line up wait, eight right, uh, four three six five.
Southwest
Southwest five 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 four.
thirteen fifty-six at Foxtrot, runway nine left, cross runway seven five.
Hı hı. Devam ediyoruz şimdi.
Four
Hı hı. Evet, bunda kesin yoluna da devam ediyoruz. Bir de tam iniş varmış. Onu da yapalım.
Island one eight zero nine, runway nine right.
Yani tam bir daha ineceğiz. Tam kalktık ya.
four thousand
Yine Sao Paulo olduğu için
Southwest four seven
korkmuyorum arkadaşlar. Çünkü mini pist. Kısa pist olduğu için korkmuyorum. Sao Paulo'ya ineceğiz.
One twenty-seven, seven
Güzel yalnız arkadaşlar. Bu kaplama efsane uçağı.
Cross nine right, behind company Airbus Delta nineteen seventy-one. Delta twenty-six eighty-four company in the approach,
A T R kırk ikiyi bu yüzden seviyorum arkadaşlar.
Left Delta twenty-six eighty-four Roger.
Air five fourteen at Foxtrot, runway nine left.
Cross point seven five.
Seven four five left, one seven five,
yüz on sekize kadar inmesi gerekiyor ki uçağın inebilelim.
Five hundred.
Four thirty-eight, traffic two and a half out, cross runway nine right, and turn left on November.
Aslında yüksek hızda da inersiniz de arkadaşlar, o zaman da duramazsınız.
Four hundred.
Turn left on November, hold short Papa.
Approaching minimums.
Kısa pist olduğu için oyunlarda duramazsın bu oyunda, yani kısa, yani al gaz kolunu fırlat yukarı, İstediğinizde in ama o zaman tekerlekler hem kopar
Three hundred. Minimums. Two hundred.
Pepper thirty-six oh one,
hem de mission failed olur. Tam kalkış tam iniş yapıyorduk arkadaşlar şimdi.
One hundred.
Hoppa.
Runway nine left, join Lima, point seven five.
Geliyoruz.
Fifty, forty, thirty, retard.
Cross one nine left on one seven five five.
Ah be, yumuşak yazdı.
Nine Papa, cross runway nine left, join Lima, point seven five.
Yumuşak yazdı ya.
Delta twenty-four thirty-eight at Foxtrot, runway nine left, join Lima, point seven five.
Left nine left departure, Delta six seven five, Southwest twenty-four thirty-eight.
Departure for Delta two nine four.
Delta two ninety-four, yes sir, head departure.
Nine
Left seven five fifty-seven R nine Brownie, runway eight right, clear for takeoff.
Free takeoff eight right, R nine right, seven five six seven.
Southwest sixty-six fourteen, R nine eight right, line up wait.
Eight right, line up away, Southwest six four seven.
Uh, twenty-three thirty-eight, taxi by the
Taxi to Delta twenty thirty-eight. six forty-nine, head out taxi up.
six forty-nine, good day. On one seven zero eight, runway eight left, clear land.
Line eight left, on the one right.
Southwest one hold short of Papa.
Six Alpha nine right, that's your Charlie left on November, short of Papa, Delta twenty-four forty-nine.
Four eight right, clear for takeoff, Southwest sixty-six forty.
Delta five zero three, Atlanta Tower, runway eight right, line up wait. Eight right, line wait,
Left on November behind Southwest.
At Romeo three five six nine.
Evet arkadaşlar, uzun pistimize indik. Diğer kısa pistten de kalkış yapıyoruz. İşte sadece böyle küçük uçaklar inebiliyor buraya arkadaşlar.
Delta thirteen seventy-eight, taxi by the
Delta thirteen seventy-eight.
Hello.
nine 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 four four four. Atlanta Tower, runway eight right, line up wait.
Line up wait eight right,
About point three six five.
Papa,
Southwest five, double five four.
Delta thirteen seventy-six at Papa, cross runway nine left, join Lima point seven five.
Evet, kapımıza geldik.
seven seven twenty-four heavy, traffic three miles. At the approach
Cross runway eight left, give way to one seven one seven from the left, taxi runway eight right.
Okay, clear to cross Key left at hotel, hold short of eight right, give way to S M one seven, FedEx seven twenty-four.
South twenty-three thirty-eight, give way to FedEx at Hotel.
Geldik mi?
Give way to FedEx at Hotel, that's twenty-three thirty-eight.
Hadi işte budur.
FedEx seven twenty-four Heavy, change the tower frequency one two five point three two.
Heh, şöyle alalım.
twenty-five thirty-two, FedEx seven twenty-four.
Evet, yolcu alımı başlıyor.
Delta eighty-five Heavy, power wind one seven zero eight, runway eight left, clear land.
Evet, uçuş düğmesi, uçuş düğmesi bir. Ha evet, iniş yumuşaklığı çok iyiydi sadece. Ve yine havalimanı, Mumbai Havalimanı. Chakravarti Shifaiti International, artık yeni sözleşmede erişebilirsiniz diyor. Özelimiz iki tane oldu. Evet. Onu da daha sonra halledeceğiz arkadaşlar. Evet, hala bu uçağı alamadık çünkü hala paramız yetmiyor arkadaşlar. Tam kalkış diyor. Tam iniş diyor. Bir aktivite tam kalkış diyor. İki tane de Sao Paulo, bir tanesi Londra'da. Basit iniş, tam kalkış. Bir tane de burada bir aktivite. Basit kalkış. Bunu yapalım arkadaşlar. Bundan sonra da videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Evet.
Stay right, R N F, Rocky, five six seven,
Hmm.
See right, line up away, Southwest twenty-four.
twenty-three and thirty-eight, taxi five.
Taxi to Hotel, twenty-three thirty-eight.
twenty-nine, three six nine nine, good day.
Ah. Kalktık arkadaşlar.
Tower one seven zero eight, runway eight left, clear land.
Ah. Kalktığım uçak sandım.
Runway eight left, shoulder one
Hı hı. on yedi L'den tırmanın diyor bana oyun.
Four seven, takeoff, Southwest
Four seven five seven seven runway nine runway.
Target'a gidiyoruz. Başka bir istikametimiz yok.
Eight right nine right.
Basalım.
Left on November behind Southwest.
Gerçi pervaneli ve küçük çaplı ne kadar basabilir ki?
Down Romeo three
Left on
Pervaneler basmıyor ama motorlar çok hızlı gidiyor. Reaksiyon motorlar çok hızlı gidiyor. Bu pervaneler basmıyor, altı pervaneler. Zaten başka pervane uçak yok oyunda, altı pervaneden sonra. Yani oyunda başka oyun, yani başka uçak türü yok bu oyunda.
Nine nine right, call. November nine runway eight right, line up and wait. Line up wait eight right, dot twenty-three sixty-five.
Southwest FedEx, uh, runway two five Bravo,
Delta thirteen fifty-six, Mountain Approach runway nine left, squawk number one seven five.
Evet. Arkadaşlar son uçuşumuzu yapıyoruz. Sao Paulo'dan kalktık. Son uçuş bakalım nereye? Yani son rotamızı açtık.
FedEx seven twenty-four Heavy, traffic three miles, cross eight left, give way to one seven one seven four left, taxi runway eight right.
Öbür uçağı almak lazım buradaki diğer şeyleri açmak için arkadaşlar. O yüzden de buradan para topluyoruz.
Okay, clear to cross eight left at hotel, hold short of eight right, give way to the S M one seven, FedEx seven twenty-four Heavy.
Bu ne kadar güzel değil mi?
Southwest three, give way to FedEx Hotel.
Onlar kalktı herhalde arkadaşlar.
Give way to FedEx Hotel, twenty thirty.
Diğer havayolu şirketler ama üç beş oradan kazanıyorduk ya.
FedEx seven twenty-four Heavy, changing altitude twenty-five twenty-two.
twenty-five thirty-two, FedEx seven twenty-four.
Evet, gitti.
So eight.
Evet. Evet. Biz onu gidiyor. Biz bunu kullanamıyoruz. Kullanırız da aslında arkadaşlar. Yani öbür tarafta şey sıkıntı çıkar diye düşünüyorum ben. A T R'yi de şimdi pilota yollayalım. dört on bir ve alsın buradan. Evet arkadaşlar. Yani bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bu arada diğer videoda uçağı alırız. Yani ben para kasarım. Uçağı almış olarak gelirim karşınıza. Abone olmayı unutmayın.